Panik atak dediğimizde büyük bir aniden başlayan büyük bir korku, panik halinin 10 dakika içerisinde tavan yapması halini anlatmaya çalışıyoruz aslında. Sebepsiz başlayan, ne zaman ortaya çıkacağı belli olmayan, çok yoğun, şiddetli bir sanki hayati bir tehdit varmış gibi, ölümle yüz yüzeymişçesine yoğun, ürküntü, bir anda korku, panik hali, ölüyormuş gibi, kalp krizi geçiriyormuş gibi, nefes alamıyormuş gibi, boğulacakmış gibi, nefes alamayacakmış gibi, aklını kaçırıyormuş gibi veya felç geçiriyormuşçasına yoğun bir korku halinin, panik ve şaşkınlık halinin, ne yapacağını bilememe halinin ortaya çıkıverdiğindeki duruma biz panik atak hastalığı veya panik bozukluk da eğer tekrarlıyorsa panik bozukluk olarak da isimlendiriyoruz. Bir sefer olması haline biz panik atak diyoruz aslında. İlk ortaya çıkışı genellikle ruhsal veya bedensel olarak çok gerilimli veya sıkıntılı olduğumuz bir dönemde ortaya çıkmakta. Ondan sonra yani bünyemizin zayıf olduğu bir dönemde ruhsal olarak. Ondan sonra da böyle bir ürküntü halinin sebepsiz ortaya çıkmasıyla beraber tekrar olacak korkusunun, kaygısının kişiye hakim olması ve bu sebeple bazı kaçınma davranışlarını göstermesi. Yani aynı davranış bir sefer olmasına panik atak diyoruz ama tekrar tekrar olmasına veya tekrarlayacağı endişesine hakim olması haline de işte bir ay içerisinde tekrar olacağı gibi yoğun bir duygu içinde olmak veya tekrarlarının yaşanması haline de panik bozukluk, yineleyici haline panik bozukluk diye söylüyoruz. Toplumda aşağı yukarı toplumun %3'ü 4'ü şu anda bu panik hastalığı, panik atak hastalığını yaşamakta maalesef. Çoğunlukla da %70-80 gibi kadınlarda görülen bir rahatsızlık. Genel olarak bakıldığında nüfusun yaklaşık %30'u gibi, yani üçte biri gibi büyük bir kitle hayatının bir döneminde böylesine bir panik bozukluk veya panik atak hali yaşamış gibi görünüyor. Araştırmalarda bunları görüyoruz. Kalp krizi nasıl kaçınma davranışları, hangi tür kaçınma davranışları gösteriyor diye baktığımızda açık alanlardan, yani açık alanlara çıktığında kalp krizi eğer açık alanlarda, meydanlıklarda olmuşsa özellikle ilgili O işte oralara çıktığında sanki kalp krizi geçirecekmiş ve kontrolünü kaybedecekmiş gibi bir kaygı yaşıyor. Bazı kişiler kalabalık yerlerde, bazı kişiler kapalı yerlerde, bazı kişiler işte otobüste, trende, farklı ulaşım araçlarında, çok değişik yerlerde, çok değişik ortamlarda ortaya çıkan ve böylesine bir yoğun tekrarlayacak kaygısı yaşanan bir hastalık türü. Bu kişinin hayatını çok fazla etkileyebilmekte. Kişiler, panik atak hastası olan kişiler tek başına çarşıya çıkamamak, otobüse binememek, sinema veya tiyatroya gibi kapalı alanlara gidememek gibi kaçınma davranışları göstermekte. İşte tiyatroya, sinemaya giderse de genellikle kapıya yakın bir alanda veya işte bir toplu lokanta gibi bir yere gittiğinde genellikle kapıya yakın bir alanda hemen çıkabileceği gibi yerlere tedbirli olarak oturmaktadırlar. Kendi kendine düzelen bir hastalık mı? Kendi kendine düzelen bir hastalık değil maalesef. Bununla ilgili tedavi alındığında tedavi edilebilen bir hastalık. Tedavi alındığında kısa zamanda toparlanan, iyileşen bir hastalık. Terapiden oldukça çok yararlanan bir hastalık. Eğer terapi hemen tedavi görme imkanı yoksa, tedavi ertelemeden mümkün mertebe kendi kendine ne yapabilir? Kendi kendine kişiler derin nefesler alabilir. Yani panik atak geldiğinde hemen bir yere oturarak her şeyi gözlerini kapatıp vücuduna odaklanıp derin nefesler alıp vermeye başlayabilir. Yani yavaş yavaş derin nefes almak ve daha yavaş, işte 4-8 kuralı gibi dediğimiz kısaca, yani 4'e kadar sayarak yavaş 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 nefes almak, verirken de daha yavaş 8'e kadar sayarak vermek gibi yapılabilir. Ve bunu yaparken zihninden nefesini izleyerek bunu yapması, yani aynı zamanda zihnini, düşüncesini de nefesine odaklaması, panik ataktan kurtulması için oldukça pratik bir yöntemdir. Yani nefes alırken nefesinin aldığında havanın burun kanallarından geçişini, geniz duvarından dönüp nefes borusundan ciğerlerine yayılmasını zihninden takip edebilir. Ciğerlerinde ısınan ve biraz nemlenen havanın tekrar ağzından çıkana kadar onu izleyebilir. Aldığı ısıyla, aldığı nefesin ısısıyla verdiği nefesin ısısı arasındaki farkı hissetmeye çalışarak, bunu düşünerek, nefesini böyle zihninden izleyerek derin nefesler aldığında kısa zamanda sakinleşecektir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.